Hazır. Ready go. Olmaz.
Sen eski günleri mi hatırlıyorsun?
Değmedi.
Ready go. Nasıl Hasan'a güçlenmiş mi? Güçlenmiş.
Köyden peynir mi geldi onu mu yedin ya?
Sakalı çevirmiş geldi.
Saat kaç? Ne yapalım?
Şu an çok doğru. Ha.
Oo, güzel. Çok güzel.
Three oh one eight.
Dur, o yukarıyı çözdü benim ensim. Sol yok. Ben şey yapayım.
Şey yap. Normal emlakçı ticaret yapıyor.
Biraz dinlensin abi.
Yandaki uygulama var ya, tahsil evladım. İşte onun şeyini yapıyor.
Genelde sen
Şey değil mi?
Gördün mü? Üst şeye vur, şuraya vur.
Olabilir. Kim? Barat mı? Şey, Levan mı?
Çünkü parmağın ucuna vurduğu zaman daha
Şey mi? Ha. John Brzenk mi?
İkimiz de çekeceğiz. İkimiz de çekeceğiz böyle.
Omuzlar, bozma. Dö dönecek, hafif dönecek, bozma. Geliyor!
Çok güzel Hasan. Bırakma, bırakma Hasan.
Masayı tut, masayı tut bir yerden. Oh. Bitti.
Nefes al.
Oh.
Hasan Ali'yi de yorum da ben
Devam et, devam et.
Helal be.
Lan tutamaz, tutamaz.
Hasan Ali abi az zayıflamışsın ama. Omuzlar çıkmış ortaya.
Oh.
Yeniden çek, Reşit, yeniden çek, yeniden arkaya doğru.
Adamı
Şey yapamayacağım.
Yok ya.
Şimdi bunu bir hissettirmişim.
Serkan abi arkaya çekiyor, iyi güzel. Serkan abi biraz sırtına doğru çekmeye çalışsana.
Şu altın içerisinde.
Aynen.
Yok, ben orada orta.
Hazırsan yavaş yavaş başlayalım. Nereye kaçıyor ya?
Yenemez aslında.
Bağla.
Bazen de yeniyor.
Acaba şöyle yan yana acaba yorgunluğu mu var ki?
Vermek lazım yani.
Şey,
Devam.
Reis sabaha kadar
Beni kim yordu? Sen yordun.
Sen yordu, Sail Lines.
Sağda abi.
Tabii ki oluyor de ki. Eskiden ne abi uyuyamıyordun ağrısından.
Şeyler var biliyor musun?
Yok, ha, şu an duruyor. Liman karşısında.
Sen yapmıyorsun maç.
Evet, liman karşısında. Liman karşısında duruyor abi.
Evet, ben başkanı buranın.
Bu çocuk, bu sen.
Girişinde sağdaydı.
Sen maç yapmıyorsun. Buraya çok basıyor.
Böyle paylaşmıyorum.
Yuvarlamıyorsun.
Burayı da bırakıyorum değil mi?
Burayı da bırakıyorum. Burayı yuvarlayayım derken bu sefer burayı soruyorum.
Hocam biraz siklet farkı var gibi ya. Çok yok.
Bayağı.
Biraz
Biraz da dışa doğru atmaya çalış. Hani
biraz
Sen kaç kilosun?
yetmiş.
Ben yüz yirmi dört.
Çok yok.
İki
Sağlama.
Hocama bak, amca nereden geldi? Hiç öyle kapışıyor ki. Sen gözlüklü zayıf bir bilek güreşçisi var ya. Yaşlı.
Bas. Bak, buraya bas. Bas. Burayı da bas.
Çıt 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 çıt.
Böyle yapıyorsun.
Sakatlığım vardı, orada kaldı. Hadi devam etsin.
Bas. Ha şöyle bak, bu daha iyi. Aynen. Bu. Ondan sonra kanadın altına doğru devam et.
Ama burayı da düşürmeyeceğim.
Ha, düşürme. O işte o mekaniği.
Yok yani şöyle bir şey hiç yapmıyorsun.
Ha, yok antrenman yap.
Buraya buraya gel.
Selamun aleyküm.
Başkan hoş geldin. Nasılsın?
İyi, senden abi.
İyi abi.
Sen abi şu adam tanıyor musun?
Oo, dünya şampiyonu gelmiş ya. Bizi onurlandırmış. Nasılsın kardeşim? Dünya şampiyonasına gideceğiz değil mi? Şöyle bir sen yenek de ona göre.
Maşallah. Canımız oldu kadar adam ya.
Gençler kolay gelsin.
Eyvallah abi. Hoş geldin.
Reis sen içmedin mi daha onu?
Son, son. Dibini görünce sen de.
Çok oldu. Sen bence bugün Abi İbrahim abi, İbrahim abi geliyor.
Abi Tarkan abinin diş analizine ne diyorsun? Diş
Ne ya? Ya oğlum.
Suma hemen hemen.
Yep.
Sen burada mobese var mı? Sen niye çekiyorsun ki boşuna baksana.
<laughs> Direkt orada.
Yok yok ya. Bak.
Нет, держать надо. А, держать. Вместе с рукой подержишь. А как я сюда брать? Вот смотри. Прямо рукой лучше было? Нет, вот смотри, встать прямо.
Bağlayalım. Haydi ver. Devam.
Aha dirsek.
Abi orada uğraşma ya. Basınca gireceksin ha, ona göre şey yap. Hadi gir.
Çok iyi.
Oo güzel.
Yüzde iki buçuk fazla ya.
İkiye düştü.
Yavaş yavaş. Bir.
Arada bir gözlerine bakar, alış böyle şeylere.
Tarkan'a bak hele böyle.
Oo Tarkan.
Gelse hiç görmez de trafik.
Eski kurt Tarkan.
Tarkan bastı böyle yapıyor.
Üst taraftan gelse o dediği yoldan gidecek, hiç trafik görmeyecek orada. İki yol var çünkü.
Tutayım mı ben böyle?
Tut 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 tut.
Kaymasın.
Abi açıdan çıktınız. Açıdan çıktınız. Hı.
Raşit bas biraz.
Abi masa kaydı, ayağım yere koyamıyorum.
Dur ben ittireyim.
Dur.
Yeniden başla.
Yeniden başla, yeniden başla.
Tamam. Bir daha başlayalım.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Ready go. Dur. O olmaz çok çok. Hazır. Ready go.
Maç oldu mu? Kaç tane?
O değmedi ki. Vazgeç. Komut.
Komutlu seviyor zaten.
Kim verecek komutu?
Komut onun daha çok işine geldi. Gördü. Niye komut gidiyor? Hazır. Ready go.
Ben düzeltecek zannettim.
Hazır. Ready go.
Olmaz.
Şey
Aynen aynen.
Maç değil ki.
Abi o...
Dişleri göster. Hazır. Ready go. Tamam. Değdi mi?
Aldı yani.
Ama direkt vurmuyor.
Kim? Yaptılar onu bayağı da.
Yok yaptılar ya.
Ha. Şu an hepsi yorgun yani.
Elini tutunca kötü hissediyorsun değil mi? Bayağı kötü.
Eli şey. El ayası geniş.
Yani çok da güzel çekiyor şurası.
Biraz yan basıncı zayıf gibi gözüküyor zaten.
Çok.
Seneye de Mirza abiniz olacak.
Hayır.
İyi artık.
Hadi go.
Yani şey.
Bir İsmail Kızılay var. Polis.
Yarışıyor muydu?
altmış beş yapıyor.
Tanıyor musun aga?
İsmail Kızılay'a benzemiyor mu? Polis var ya.
Kim?
İsmail Kızılay.
Ha, benziyor.
Bu biraz irisi onun. Boyları o da uzun.
Çağırıyorlar gene işte. Şeye çağırıyor.
Eyvallah.
Oo. Nasıl Muhammed değişmiş mi? Ya. Muhammed Muhammed olmuş. Biz burada, biz burada bilekçi yetiştiriyoruz.
Böyle böyle yapıyor ama.
üç kilo çekiyor falan.
Şöyle yapıyor bak şöyle. Şöyle hissediyorum onu. Bende de aynısı.
Koçum oğlum Akdeniz Dinamik Spor Kulübü.
Terlikleri çek gözünü seveyim ya.
Güzel. Ver.
Tamam Denizkan bırak bana bırak.
Terlikleri çekiyor şu an sadece terlik.
Kaçak dövüşür Deniz.
Denizkan'ı doldurmayın da.
Dur içeriye gireyim.
Önceden haber verdim. Hadi gir.
Abi Denizkan video dolunca artı on sekiz geliyor.
Mirza diyor bir saat beklerim diye. Bir saat beklerim.
Niye şey mi gözüküyor? Gözüküyor.
Ne kadar iyiyse avantaj. Çevik.
Beton değil. Hepimizi yenecek. Uzat bakayım. Yavaş
Капец, резинка такая грязная, что без руки надо.
Yavaş lan biraz.
Bravo be.
Kerem, Kerem bir yıl dinlendi ya.
<laughs> Doğru ha.
Ya aldı.
Ama kırılıyor kolayca.
Evet, şey olunca uzun vadeli gitmeyebilir.
Bunlar falan çok hızlı.
Bas bakayım.
Kollar doldu ben. Evet, Muhammed doldurdu ya. Maşallah. Çalışıyoruz oğlum ya. Ben de bak ben de çok iyi değilim. Üç olmuş da biz onu yerdik ya şeyde Türkiye'de.
Ben de Olma. Niye bırakıyorsun?
Resmen bana Gitmesen der gibi.
Bırakma antrenman. Burada işte güçleneceksin bırakıyorsun.
Aynen. Hem de nasıl?
Burada tam güçleniyor. Biliyor musun? Tam orada. Yavaştan oğlum.
Omzu tedavisi
Tam burada güçleniyorsan bırakıyorsun.
Dinleneceksin diyor. Hiçbir şey yapmayacaksın. Bekleyeceksin diyor.
Ben biraz şuradan böyle ortasına
Bizim öyle bir zamanımız yok. Çünkü İster istemez ya.
Doğru. Ya bir de ara vermeden, ara vermeden.
Fazla gitmesin tamam mı?
Hemen açma. Hemen açtın bak gidiyor. Kapatacağım.
Bazdukan da koy.
Bir daha bir daha deneme. Şöyle, şöyle bir
Ne onu da
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Ne oluyor? Nereye geldin? Sakalı çevirmiş geldi.
Saat kaç? Ne yapalım? Bak bak.
Es, es, pardon. Ev sahibi.
Bak Tarkan da sanki en baştan beri buradaymış numarası yapıyor ha. Bittik de geldik.
Murat hoş geldin.
Neredesin diyor. Tarkan ikinci maç oldu daha merak etme.
Çekmiyor.
Bu sol kolda maç yapmayacağım bile.
Bir bakayım adamı sana. Dur. Ver biraz.
Oy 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 gençlik işte böyle bir şey.
Alttan tutacak. İstemiyorsan, istemiyorsan tamam.
Biraz geriyim istiyorsan bakalım sonra.
E, sen eski günleri mi hatırlıyorsun?
Bak. Değmedi. Şey olabilir.
Abi elbow.
Oo.
Gel hele.
Baba hep de bir yürüyor.
Hem oradan açıyor hem alttan hem yukarı.
Az önce olayı fark ettim.
Mantık işte biraz şey yapıyoruz ya. Zaten biliyor ama değil mi?
Benim başlarım sertleşti. Mirza'nın masada duruşu yeter ya. Pozisyona benim oğlum o. Almanya'da gelmediler. Başka gelmediler.
Onlar ne yapıyor abi? Görünmüyor piyasada. O şimdi de ayrı. Babadan dede. Bir, diyoruz ki bilekte bir tek o kazandı. <laughs> Kimse kazanamadı.
Organizasyon adı altında. Şeyde maçlardan bir yani şampiyon olup da yaptığı bir şey yok yani.
Ama şey var, o yıllar öncesi ya. Satmış hisseleri.
Parmaklarını
Amerikalılar.
İyi.
Bir bağlayalım mı?
Tarkan hocam.
Ver. Bir daha. Ha şimdi ver. Ready go.
Sen de bir yerden dal.
Bir daha abi. Ben de aldım. Burada tamamen biraz böyle çekmeye çalışacağım. Ya da çekeceğim.
O zaman içe çek biraz daha. Evet ama hammer'dan açılıyor. Biraz da kapat üstüne bir.
Ama o, o çıkış, <laughs> o çıkış. Saatlerle ne geziyorsun sen?
Şuradan da olur. Lan adam hemen bile bitti ya bak. Bak. Hayır. Faul hocam ya direkt böyle yaptı yani.
Gitti şu tendonun şu başıyla şu başı iltihaplanmış.
Go. Sen de oraya çıkar.
Şuradan İçine iğne yaptı.
Tamam tamam.
Abi bunu direkt kapak bunu direkt kapak fotoğrafı koyuyorum ona göre.
Tamam. Bir daha yapalım.
yüz elli kilo
Bak Şuraya.
Dinlene dinlene yapar.
yedi gibi çıkmam lazım ama çok vaktim yok abi.
Tuttu en azından.
Ama
Tarık abi de tutar.
Tamam var.
Tarkan abi Tarkan abi de tut.
Tutmadım adamlar.
Ready, go.
Sarılı.
Nasıl ben bacağına kadar kol.
Çok iyi. Go.
Küçük bir şey değil yani.
Biraz dinleneyim. Direkt Araya.
Bravo Tarkan.
Dur artık.
Kamerayı çalıştırsaydınız ya bari.
Sen al.
Kamera çekmez belki.
Kamera çalışıyor muydu?
Ne?
Kamera sönük mü?
Yo çalışıyor. Ne oldu, yenildi mi, ne yaptı?
Niye dedin diye.
Ee?
Yok filan diyecektim orada.
Nasıl üzüldü birden gördün mü?
<laughs> Abi kayıt durmuş.
Sen renk ayarını yap bunun dişlerden.
Sen biraz daha içe girsen şöyle biraz daha içe gir. Hadi. Hadi. Ready go.
Elbow, elbow.
Dirsek var yok oğlum. Yok bir daha bir daha bir daha. Yok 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 bomba açtım.
Ya bir şey olmaz devam.
Ready go.
Bir de gözlerine bakışa bak.
Vallahi hocam iyi sen şimdi vallahi. İyi.
Yaşlılar haftası bugün. Hadi. Gözüne bak Tarkan, gözüne. Etkili olur. Dişleri iyice çıkardı.
Ready go.
Aynen. Hop aynen bak. Bir de hareket
Allah Allah. He yani.
Dirsek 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 dikkat Sıkıntı yok.
Devam devam, bir şey olmaz ondan. Allah Allah.
Stop.
Sıkıntı yok, sıkıntı var.
Ready go.
Açma kendini. Açma kendini.
Stop. Dirsek faul. Toparla. Ready go.
Ama iyi olduğunda çağır.
Stop. Maç.
Eyvallah. Abi bu zaten bölüm sonu canavarı.
E Raşit ne yapıyorsun aslanım?
Sen de başlayın.
Antrenman yok.
Ona geçiyor.
İyi kardeşim. Burada mısın daha?
Isın bu arada istiyorsan bir hemen.
Yok, şaşıracaksınız. Cidden çok fazla.
Harbi diyorum.
Ya.
Gerçekten.
Deniz kaç?
Şaşıracağız.
Kaç?
Aa burası güçsüz.
Kaç?
Akşam yaptık, haberim yoktu benim senin geldiğin.
Vallahi abi üç bile olmadı ya.
Niye demedin oğlum?
üç olmadı bile ya.
Ya dün geldi işte, akşam geldi.
İyi ama iki yetmiş dokuz seksen falan iyi.
Bir şey adamın. Parmak çıktı mı şöyle şöyle şuraya iniyor.
Bayağı yorulmuşum.
Почему три недели?
Yaparız abi.
Soluyor bazen ya. Bazen takılıyor antrenman alır.
Solum iyi.
Eyvah.
Ben ben biraz mı geldim sana? Tam açıyor.
Benim bir, biraz şey olmuş.
Kolumu bilemiyorum. Muhammed derece var mı? Vallahi Muhammed'imiz bizim takım kaptanımız, başkanımız.
Evet. İkinci.
Hükümde.
Şampiyon.
Kim стал уже? Buranın şeyi.
O şaka mı?
Не, это его да, пацан. Нет, этот главный стал вот этот пацан, контролирует.
Используется.
С Решидом познакомились?
Onları böyle kullanmayacağız. Böyle mesela buralarda ya da sahillerde giderken.
İstim bırakma. Oh. Nasıl Hasan abi güçlenmiş mi? Güçlenmiş değil mi?
Aynen aynen. Onlar vardı daha
Köyden peynir mi geldi onu mu yedin ya? <laughs> Nasıl güçlendin bu kadar? Helva mı geldi, peynir mi geldi?
Biraz antrenmanları değiştirdi.
Maşallah. Ben şeyi yok, parmaklarında güç yok. Ama buraya anca ekleminde güç var. Bir tek ekleminde güç var. Başka şey yok. Buraya fıtık solumuza.
Adam sene
Sen Avrupa'da ne yaptın? Şu an çok doğru. Ha, durdu.
Şu anda Sakatlık yoksa tutalım sana.
Devam et, devam et, devam et. Şimdi çok az dirseğini kontrol et Emre.
Yüzde omuzu yatır biraz daha.
Emre sen
Nefes, nefese devam.
Dirseğini biraz yaklaştır.
<laughs>
Herkes zorlanınca kızarır Mirza beyazlıyor lan.
Kan çekildi. Kana gidiyor kan ya, o yüzden herhalde oluyor burada.
Sen bura düşüyor. Sen şöyle eğil, şöyle açılıyor.
Çok izin
Kapatma. Orada
Değil
Çünkü sen
Zaten yukarısı açık değil mi?
Bileği açık.
Abi açık değil herhalde. Dur ben sana şey yapayım.
İyi işte. Tamam. Şey kuvvet, ham kuvvet.
Tamam bozma.
Ha oraya mı?
Dirseğini çıkarma. Öyle bekle. Dirseğini çıkarma.
Aynen.
Hayır. Çıkar, dağılmasın. Bak bu parmakların bozuldu senin, onu parmakları. Ben kilidi açayım şu.
Umut, Umut çekmiyor mu oğlum lan Türkçe?
Gerek yok diyorlar yani yapmasın.
Az biraz ha eyvallah öyle.
Murat ne yedin içtin geldin Kazakistan'da?
Komut aslında maga komut.
Böyle geldin ama sen.
Komut.
Yo ha yorulmuş.
Yok saramıyor, saramıyor. Yavaş kalıyor. Sen daha hızlı. Abi yok yavaş kalıyor. Furkat hızlı.
Raşit az hızlı. Gerçi o da kilitliyor abi ya.
Yakalarsın.
Ha, yakalarsa kilitliyor.
Yakalarsın.
Bak şimdi. Onun pençesi iyi, bunun da hızı iyi. Bak düşürdü biraz. Bak düşürdü. Bak gitmiyor. Oo. Şeyin mücadelesi.
И стол забрал, и Рашида забрал, и стол.
Sabaha kadar diyor yaparlar diyor. Ben çeviri yaparım. Sabaha kadar buradayız diyor arkadaşlar.
Этот стол. Я держу, держу, держу.
Çıktı mı? Ne çıktı? Tamam tutuyoruz oğlum hadi.
Abi bir tek bir tek alttan tutsana tabii abi.
Oo, güzel. Çok güzel.
Yatışa gel şimdi.
Reşit biraz kızgın, kızgın bak, kapak fotoğrafı alacağım.
Adam burada
Çok güzel.
Bilekleri hemen yapıyor yukarıda.
Ha, yukarı dedi. Açık mı salon?
Rahatsız.
Kim var salonda, biri var mı? Klimayı açık tutaydın.
Ya onu ben söyledim, açar.
Yansın yansın, hiç tutma klimayı açma.
Çıkacağım ben de zaten.
Kurdeşen olsun.
Vallahi.
Atlet de gelmiş.
Oo.
Evet doğru.
Parmakların akşam çok ağır çalıştım.
Подставлять надо под него.
Yo yo oğlum böyle değil.
Mirza sol. Sol.
У кого?
Dur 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 dur.
Atla baktın gitmiyorsa çek yanına.
Bizim şeye benziyor bu ya. İsmail Balaban'a benziyor. Biliyor musun?
Aynen. Serçe parmaklarımı.
Şeyle Tuncay Reis'le geziyordu ya ikisi böyle.
Yok o değil. İsmail şey demiyor. İsmail Balaban. Yağlı güreşçi var ya.
Ha tamam biliyorum. Yani şey sandım. Var ya.
Çek. İşte. Yani bak tam şey diyor.
Yok o da şeydi ya saçlar. Yok başta birkaç etti sonra geldi.
Benim mantığı yok. Çek şimdi.
Sakalları çıkıyordu garip garip. Beş tane buradan, iki tane buradan.
Çünkü şey gitmiyorsa zaman mantığı yok.
Tuncay Reis yine katılıyor.
Gitmiyorsa başka bir yere tut. Mantıken yani.
Onları önce bir sene sağ sol
Bak bu kaşıyanları bak. Ha, aynen anladın mı? Bak işte gel gel. Tak. Bir de
Max добил бы.
Ya dur bak unutuyorum, Ömer Usta'nın özellikle taktiği yapacağım. Şöyle yap. Dur şöyle yap dedim. Sen şuna şuna odaklanıyorum. Sen şekere odaklanıyorsun dedim. Tamam. Nereye? Ben de
İkisi beraber aslında daha iyi.
У вас одинаковая весовая?
Fazla çok bir şey yapıyor.
О, Много бетон, да?
Ne odaklanıyorsun?
Бетон вообще.
Parmağım hala iyileşmedi. İkimiz de aldık şeye, şuradaki rotasyonu. Son kalan
Tut tut.
Hiç kullanmıyorum yani. Hiç kullanmıyorum yani. Biraz şey yapsam şey yapıyorum.
Ты этот, ты почти вышел сюда. Угол держи, просто широчайшим вытяни его, сразу уже все. Сделай то, что я говорю. Нет, давай, угол держи. На перехвате, вот сейчас. Где-то нужно взять тебе силу. Попробуй еще раз.
Ben bana çevirmeye çalışıyorum.
Вот, вот. Пронируй теперь руку. Кисть сгинай и пронируй. Пронируй, пронируй. Не держи его, пронируй.
Hızlı ilerliyor diyorsun yani.
Мама, у тебя угол очень туда.
Sen tut böyle. Ha.
Затяни его, локоть. Угол держи и локоть закрывай.
Sen de abi paralel olsun.
Тяни, тяни, тяни. Он, видишь, тебя вытягивает.
Dönecek, sen kır abi. Çekmeyelim.
Еще.
Boğumu açacağım abi. Abi sen böyle ilerle.
Перехватывай, перехватывай. Нет, не атакуй, перехватывай.
Sen de abi geriye biraz. Açacağım abi. Dönecek. Boğum abi. Boğumları ikinizin de göremiyorum abi.
Перехватывай, перехватывай, перетягивай.
Heh, böyle kalsın abi.
Отлично, держи.
Daha da tırmanmayın abi.
Перехватывай, держи.
Abi bana işkence çektirmeye mi çağırdın? Hocam. Abi beni işkence çektirmeye mi çağırdın? Açsana da boğumu.
Abi düzgünce yapsana şimdi.
Antrenman var ya. Hadi gidelim.
Видишь, ему на краю так тяжело было.
Tut omuz yapın evet. Omuzları parmak.
Забирай центр. Уходи.
Палец парнем
Какой парма?
Z.
А? Мазь лежит, наверное, смотрит на тебя из шкафа иногда. Тяни. Не, видишь, он тебя к краю подвинул.
Attention please. Turkish Airlines flight number T K two one five nine Istanbul is ready for departure. Passengers are